Jet'i nasıl katkı verecek ve bir bonus round var. Futbolist tarafında 2-0'la başladılar. Diğer tarafta operatör Muj'dan geldi ki çok da iyi bir operatör kullanıcısıdır biliyoruz ve oho, Mr.
Oo!
Fallin! Mr. Fallin operatör
Umrunda değil.
O gerçekten umurunda değil ve Muj'u bulmayı başardı. AİMDLL Mr. Fallin düşürmüş yalnız.
Duman indi.
Takası almış oldu böylece 4v4 ama düşürülecek her silah bu bonus roundda futbolist için avantaj ve lamba tarafına kadar sızmayı başaran bir Moj görüyorum. Paura oraları kontrol ediyor ama oyuncudan şu an habersiz ama Kushner hemen yardıma ve Moj'u düşüren isim oluyor ve Spike da yavaş yavaş B tarafına doğru hareketleniyor. Uka tarafında tek başına AİMDLL bu üç oyuncuyu karşılayacak.
Yalnız operatör var. İlk kill'i rahat alabilir AİMDLL. Hatta burada karbon attı.
Spike B'de düştü.
Bir de Pova'yı düşürdü.
Bir düşman kaldı.
AİMDLL Rifle'a dönüyor. Gelen bir flash var AİMDLL adına burayı savunmak.
Nefis.
Çocuk oyuncağı futbolist bonusta entry'yi bulmuştu.